Bu görselimizde plasenta ve yerleşim yerlerinden bahsedeceğim. Plasenta için kısaca iki farklı kan dolaşım sistemini birbirleriyle karıştırmadan anne ve bebek arasında besin alışverişi, bebek için zararlı bazı maddelerin uzaklaştırılması, gebeliğin devamı için gerekli bazı hormonların üretilmesi gibi önemli fonksiyonların meydana gelmesini sağlayan bir damar yumağıdır diyebiliriz. Plasentanın rahim içinde nereye yerleştiği ve rahim duvarına doğru ne kadar ilerlediği önemlidir. Çünkü gebelikte rahime gelen kan miktarı beş yüz ila yedi yüz mililitre dakika civarındadır ve bu miktarın yüzde seksen beşi tek başına plasentaya akmaktadır. Bu nedenle plasentadan kaynaklanacak olası bir kanama bizi endişelendirir. Plasentanın rahim duvarında gereğinden fazla ilerlemesi durumunda plasenta adezyon yani yapışma problemlerinden bahsetmekteyiz. Burada görmüş olduğunuz resimlerde ise plasentanın yerleşim yerleri şematize edilmiştir. Öncelikle plasentanın rahim iç duvarları üzerinde herhangi bir yere yerleşebileceğini belirtelim. Ön duvar, arka duvar, sol yan duvar, sağ yan duvarlar veya uterusun tepesine yerleşebilir. Kesinlikle uzak durması gereken nokta rahim ağzı yani serviks dediğimiz rahimin alt aşağı kısmıdır. Çünkü e, rahimden dışarıya tek çıkış noktası burasıdır ve eğer bebeğin burada olduğunu düşünürsek bebeğin vajinal yolla doğması mümkün değildir. Ayrıca doğum başlayıp rahim ağzı açılmaya başladığında plasenta rahim duvarından ayrılmaya başlayacak ve hem anne hem de bebek için tehlikeli olabilecek kanamalara neden olacaktır. Rahim ağzına uzaklığına göre ve rahim ağzını ne kadar kapattığına bağlı olarak plasenta previa dediğimiz duruma dört farklı isim vermekteyiz. Eğer plasenta rahim içi duvarlarından herhangi birine yerleşmiş ve rahim ağzına en yakın kısmı, yani şu mesafe beş santimetre ve üzerinde ise bu durumda aşağı yerleşimli plasentadan bahsetmekteyiz. Marjinal plasenta previa dediğimizde plasentanın rahim ağzına uzaklığı beş santimetreden daha kısadır. Şu mesafe beş santimetreden daha kısadır. Fakat plasenta yine de rahim ağzını henüz kapatmamıştır. Total plasenta previa Şu iki resimde şematize edilmiş durumda. Her iki resimde de gördüğünüz gibi burada plasenta bir kenarından da olsa rahim ağzını tamamen kapatmış durumdadır. Burada ise plasenta gelmiş bütünüyle rahim ağzının üzerine oturmuş durumdadır. Parsiyel plasenta previa dediğimiz durum ise rahim ağzı kanalının bir kısmının kapatılmış olmasıdır. Plasenta rahim ağzı kanalını bir kısmını kapatmış ama tamamen kapatmamıştır. Buna da parsiyel plasenta previa demekteyiz. Plasentanın yerleşim yerini belirlemek için ultrasonografi kullanmaktayız. Fakat amacımız plasentanın yerleşim yerine bakıp bu tanımlamaları yapmak değil, şu iki önemli soruya cevap bulabilmektir. bir. Plasenta kaynaklı ciddi bir kanama ihtimali nedir? iki. Doğum için ameliyat yani sezaryen yapmak gerekir mi?